Merhabalar, ee, Veli Uğur ben, Cihannüma Mahallesi Muhtar Adayı. Ee, on Mart bin dokuz yüz yetmiş üç Sivas Kangal doğumluyum. Ee, evliyim, iki kızım var. Ee, çeşitli sivil toplum örgütlerinde e, hayatı güzelleştirmek için mücadele veriyorum. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Muhtarımız koronadan dolayı, vefatından dolayı böyle bir seçim gerçekleştirdi. Aslında üzücü bir durum. İstemezdik böyle bir şey yaşansın ama maalesef tabii hayatın gerçekleri bu da. Tekrar altı Haziran iki bin yirmi bir'de seçim olacak. Bu süreçte de yeniden aday olmam gerektiğinde Cihannüma Dayanışması'nın öncülüğünde tekrar aday olduk. Cihannüma Mahallesi çok eski bir yerleşim aslında. Yıldız'la Abbasağa'nın ortasında kalan küçük bir mahalle. Güzel bir mahalle. İnsan sirkülasyonunun fazla olduğu bir mahalle. Dönüşüm e, sağlayan bir mahalle. Aydın bir mahalle, gelişime açık bir mahalle, öğrencisi çok. Türkiye genelinde aslında çevre e, mahalleleri açısından örnek olabilecek e, bir mahalle. Bireysel olarak e, bu memlekette yapabileceğimiz hiçbir şey yok. En basiti tek elle hiçbir şey yapamıyorsun ama çift elini vurduğun zaman ses çıkarabiliyorsun. E, o yüzden dayanışma çok e, önemli, örgütlülük çok önemli. Tabii pandemide biraz daha öne çıkmış olabilir ama e, bu genel bir sorun. Yani bizim bireysel olarak yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ya bu e, artık E, bu tür kriz dönemlerinde tabii ki birazcık daha ön plana çıkıyor ama e, asıl bir gerçek e, öyle bakmak lazım. Yani e, dayanışmanın e, varlığı e, kriz dönemi dönemlerinde tabii ki öne çıkmış olsa da olması gereken bir durum. Dediğimiz gibi e, mahallede küçük bir e, Cihannüma dayanışmamız e, oluştu. E, bu dayanışmanın, yani arkadaşlarımızdan oluşan bir dayanışma ama e, büyüye büyüye tabii ki bir e, Cihannüma dayanışması ağı ortaya çıktı. E, bu süreçte de tabii ki seçimler geldi. E, muhtarlık e, seçiminde e, dayanışmadaki arkadaşlarım e, desteğiyle e, benim muhtar adayı olmam gerektiği söyledi. E, o süreçte de e, aday gösterdiler. E, mahalleye dair ortak e, bir çalışma yürüttük mahallenin sorunları çerçevesinde. Küçük bir e, manifesto hazırlamıştık. E, mahallenin herkesin katkısı olduğu, sorunların çerçevesinde çözüm odaklı e, bir manifestoydu. Tabii geçen dönem e, Çok az bir oyla kaybettik. Kaybettiğimiz muhtarlıktı ama bir şeyi kazandık, dayanışmayı kazandık, örgütlülüğü kazandık. Bu bizim için e, muhtarlıktan çok çok daha önemliydi. E, o yüzden e, çok önemsiyorum. E, arkadaşlar da da bu doğrultuda da çok önemsiyoruz. Bizim e, bir anda bir ay e, içerisinde çıkıp e, kısa bir sürede e, dayanışmanın bu kadar büyük bir başarı elde edebileceğini düşünmüyorduk e, açıkçası. Ama e, gerçek olduğu o zaman bir kez daha ortaya çıktı e, dayanışmanın büyüklüğü. Muhtar seçildikten sonra ilk yapacağımız şey e, muhtarlığın, halkın, mahallenin kullanım alanını açıp e, bir kütüphane yaratmak. Halkımızın, mahallenin gelip sosyalleşebileceği, sohbet edebileceği, öğrencilerimizin e, gelip çalışabileceği bir orada alan yaratmak açıkçası. İki bilgisayar veya iki üç bilgisayar koyup e, oradaki öğrencilerimizin ders çalışabileceği bir alan yaratacağız. E, şu, şu anda kendi içerisinde bulunduğumuz sıkıntıdan kaynaklı evinde ders çalışamayan birçok insanımız var, öğrencilerimiz var. O doğrultuda da çeşitli etkinlikleri, ay sonunda yapacağımız, geleneksel hale getireceğimiz toplantılarımızı, mahallenin sorunlarını konuşabileceğimiz, mahallenin çözümün bir parçası haline getirebileceğimiz bir mahalle yaratacağız. Örnek bir mahalle yaratacağız. Bu doğrultuda da tabii tek başına muhtarın yapabileceği bir durum değil, bu mahalleliyle yapılabilecek bir durum olduğunu düşünüyorum açıkçası kendi bireysel olarak. Çocukların şu son süreçte yaşadığı sıkıntılar, bağımlılıklar, genel tabii Türkiye'nin içinden geçtiği sıkıntılı dönemlerde pandemiden kaynaklı yaşadığımız bu sıkıntılar çocukları tamamıyla internet bağımlılığı, tabii ki farklı bağımlılıklar haline getirdi. Bu doğrultuda da muhtarlık olarak bu çerçevede çocuklarımız için yapılacak her türlü faaliyetle, etkinlikte e, katkı sunacağımızı da e, düşünüyorum. Mahallede yaşlılarımız var, sorunlarımız var. Bu çerçevede de belli başlı çalışmalar yürüttük. E, belli veriler elimizde oluştu ama ya yaşlılarımızın e, bakıma, bazı yaşlılarımızın bakıma ihtiyacı var. Maddi yönden, manevi yönden ihtiyaçları var. Bu doğrultuda tabii ki el uzatacağız. İhtiyacı olanlara el uzatacağız. Zaten e, dayanışmanın e, varlığı zaten bunu e, olduğundan kaynaklı. Yapmamız gerekeni yapacağız aslında. İşte dediğim gibi mahalleyi güzelleştirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kadınların tabii ki en büyük sorunu e, maalesef e, kreş ve ev işleri. Bir parça e, onlara destek olabilirsek e, bu doğrultuda da E, kreş yönünde, bir ortak e, kullanabileceğimiz çamaşırhane yönünde. Tabii bu bizim muhtarlığın yapabileceği bir durum değil ama bir dayanışmayla, e, bir örgütlülükle daha çok e, talep edebileceğimiz, e, baskı kurabileceğimiz e, belediyeden e, ancak o şekliyle katkı e, alabileceğimiz bir durum. Sadece muhtarlığın bir e, durumu değil. Öyle düşünüyorum açıkçası. Her mahallede olduğu gibi bizim de mahalledeki e, kaldırımlarımızda çok büyük sorunlarımız var yaşadığımız. E, otopark sorunumuz var. Hayvan dostlarımızın sorunları var. E, çevre sorunumuz var. E, bu ya geri, geri dönüşüm kampanyaları başlatmayı düşünüyoruz bu doğrultuda da. E, hayvan dostlarımıza çeşitli e, tabii ki yapılmış barınaklar var ama biraz daha bunu genişleterek e, daha temiz bir Cihannüma, daha örnek bir mahalle yaratmak için elimizden gelen var gücümüzü dayanışma olarak e, hedeflerimizin arasında. Açıkçası broşürde e, hazırladığımız manifestomuz tabii ki oradaki tek başına hazırlanmış bir şey değil. E, yine mahallenin talepleri e, doğrultusunda hazırladığımız bir e, dayanışmanın e, manifestosu. Evet, sloganımız Cihannüma Dayanışmasına omuz ver dedik. Niye omuz ver dedik? Ee, daha çok güçlenmesi için omuz ver dedik. Ee, ben de buranın bir parçasıyım. Ee, parçası olmaktan da e, çok mutluluk duyuyorum. Çünkü e, ne kadar önemli olduğu e, geçen dönem yaşadığımız muhtarlık sürecinde ortaya çıktı. E, kısa bir süre içerisinde çok büyük bir e, dayanışma örgütledik. E, bireysel olarak açıkçası yapabileceğimiz hiçbir durum yok. Eğer örgütlenebilirsek, e, birlikte hareket etme olanaklarımızı güçlendirebilirsek o zaman biz bir şeyleri başarabiliriz. Tek başımıza yapabileceğimiz bir şey yok açıkçası. Bu çerçevede de dayanışmanın bir parçası olduğum için çok mutluyum. Cihannüma Dayanışması'nın bir parçası olduğumuz için önümüzdeki günlerde de seçilsek de seçilmesek de e, bu dayanışmanın büyüyeceğini düşünerek e, hepinize omuz vermeye çağırıyorum. E, sevgi ve saygılarımı iletiyorum.